otuz üç T M sıfır bir e, Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy elegansında otuz üç tire sıfır sıfır yedi bir sıfır sıfır devam eden ambulans serisi doktor plakalı tüm araçların dikkatine Cihangir Göktaş Kennedy. Kendisiyim. otuz üç T M sıfır birde kimse kim? Milli Askeri Şural'dır, haberiniz olsun. T R T büroları da devrolmuştur, satılıktır, kiralıktır. Alaaddin Sarı'ya da devrettim. Efendim söyleyeyim, burada Hacı Baba'da olan herkese de verdim. Yazıhaneler hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba komutanım.
Merhaba.
Nasılsın?
Me- İyiyim. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Neşen, alemin, sağlığın.
İyi iyi. On onluk bir sorun yok.
Gayet şıksın bugün.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Maşallah komutanım, Adidas'tan giyinmişsin bugün.
He? İçlerinden geldi abiler, giyindirdi sağ olsunlar.
Eyvallah. O arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Şu an videomuzu izliyorlardır. Selam olsun güzel dostlara, Cihangir komutanımı sevenlere. Evet arkadaşlar, bugün bir misafirimiz var.
Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Ee, ben Feyzi Can.
Üstü şişhane, altı Haliç.
Cihangir abimi.
<laughs> Abi kıyafettir, sorun yok.
Ee, diğer diğer gezdim.
Aynen öyle.
Memleket memleket gezdim. Cihangir abimi e, otuz üç diye Kenebi, Cihangir Kennedy abimi çok aradım, çok taradım. Çok il gezdim. Ama en son duydum ki ama en son duydum ki Mersin'in Mersin'in yeni Mersin Çarşı'da Bit Pazarı'nın içerisinde Hacı Baba ticaretteymiş. Ve kendilerine de Hacı Baba Ticaret'in sahibi başta olmak üzere Alaaddin Sarı ve tüm çalışanlarına, tüm buradaki emektar arkadaşlara selamlar, saygılar. Cihangir abinin sosyal medya üzerinden çok takip ediyorum. Kendisini de çok seviyorum ve onu çok aradım, çok aradım. En son duydum buradaydı. Cihangir abiyi yakından tanımak istedim, görmek istedim. Cihangir abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba abi, nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler için İstanbul'dan geldim abi.
Ben de İstanbul'dan geldim.
Sizi görmeye.
Darphanede çalışıyordum.
Evet.
Mütehassısım aslında. Ee, Kilise mütehassısım dediler Elazığ'da veterinerliğe verelim. Elazığ Üniversitesi'ne. Ben de dedim araba plakası yok. De araba plakası da veririz otuz üç T M'den, oradan intikal edersin, devam edersin yoluna. Dedim Hitler, Hitler'e gerek yok dedi. Kennedy var. Biz de iyi dedim, Kennedy olsun. Öyle devam ediyoruz.
Peki abi, bu Türkiye'nin ekonomisi ve bu Türkiye'nin hali ne olacak? Böyle her şey pahalılık, her şey başını almış gidiyor. Bu insanlar kira e, kira fiyatları olsun, ev fiyatları olsun, bu kiracılar ne yapacak?
He.
Nereye kadar gidecek?
Az önce de telefonla da görüştük. Burada arkadaşlar iki tane aramış işte.
Evet.
Sağ olsunlar. Sizin aracılığınızla aradılar.
Evet.
Ee, zannedersem işte öyle konuştuk ha.
Hakan.
Yani Demek ise insanda cesaret, yürek e, gerekmektedir. Döviz olayı endekstir.
Evet.
Bana getirdiğiniz taksi, takdirde ben e, ben de ev geçindiriyor olacağım için ben o konuya pek giriş yapmıyorum ama büyük oynamak istiyorsanız büyük oynarız yani.
Evet.
Civalı, siyanürlü, mezureli, mezure ipli, mezure, sen bana santim söyleyeceksin diyeceksin iki yüz civarında, yüz civarında, doksan civarında.
Evet.
Bana ne, uçak mı düşüreceksin, uçak mı kaçıracaksın? Sen elli kilo elli kilo bana doları tartabiliyor musun?
Peki bu ev fiyatlı.
Bantlı olan, bantsız olan, bunları gözümün önünde bana istifleyeceksin. Eczane paketi lastiği mi kullanıyorsun? Ne kullanıyorsun? Kopuk mu, kopuk değil mi? Kopuk musun? Manyak mısın? Terör müsün? İstiyorsan trendle oynarız. Ama bu işlere girip çıkamıyorsun. Civa, siyanüre, kurbağa bacağıydı, kurbağa kuyruğuydu, deve kuyruğuydu, deve tüyüydü. Deveden tüy mü koptu, bindi indi. E, Wall Street'ti, İngiltere'ydi, Cambridge'ti, bilmem ne. Efendime söyleyeyim Yeni Zelanda, iyice düşünün taşının, ona göre beni arayın, konuşalım. Kalibre silahın arkası, önü. Kalibre dediğimizde merminin arkasını söylüyorum yani. Sırf namluyu söylemiyorum. Merminin arkası da benim için değerli. Kaçlık oynuyorsun? Nesin, necisin, kendinsin. Arkadaşına mı, yanındakine, annene, babana mı oynuyorsun? Böyle bir rakama girdiğin zaman, dünya trendine girdiğin zaman senin de kafana ateş ederler, benim de. Bu iş sırf mafya değil, teröre de bulaşıyor yani. Ha, ona göre değil. Türkiye çapında, çünkü siz trendten bahsediyorsunuz. Büyük paradan bahsediyorsunuz. Biz anlamayız değil bu para olayında. Eğer ciddiyseniz arayın bizi, ulaşın. Hacı Baba'dayız.
Peki bu Türkiye ekonomisi ne olacak? Nereye gidecek? Bu vatandaşın hali ne olacak? Bu Suudi Arabistan zengin iş adamları, Trump olsun.
Ben. Ben de onu söylüyorum. Sen, sen şimdi siyanürü burada tartıyorsun. Kurbağa bacağı çıkıyor. Ben aynı anda darphaneyle trente giriyorum. Böyle bir manyaklık yok dünyada.
Bak daha burada.
Böyle bir manyaklık yok.
Ee, şey e, adam burada değil.
Bu uçak uçurmaya hava kulesinden benzemez.
O yüzden.
Ben onu söyleyeyim size.
Heh, adam burada olmadığı için hani o gelecek bakacak ne yaptı diye.
Rotada giriyorsun, çarpıya da giriyorsun, eksiye de giriyorsun.
Yani o yüzden.
Yarın öbür gün uçak mı düşer, uçak mı kaçırılır sen bilirsin.
Yani diyorsunuz Türkiye ekonomisinden olacaklar bunlardır.
Suudi Arabistan dediniz Feyzici Bey.
Suudi Arabistan'da yani Suudi
Üç tane yerli araba beğenmediğin Tofaş Fiat, kapıya silahlı adamlar geldiği zaman bin arabaya dediğinde şaşırma yani.
yani yani
Bu işin şakası olma. Karaköy'de alır götürür, Van'da alır götürür. Van'da da mobilyacılar var, bırakmazlar.
Yani bunları diyorsunuz. Bu Suudi Arabistan
<coughs> Göze alıyorsan düşürelim fiyatı.
peki e, Türkiye'ye gelir mi veya Katar
Lakaytlık olsun, ünvan olsun diye soruyorsan o konu başka, o, o konu Kızılay'ı ilgilendiriyor.
Kızılay ilgilendirir diyorsunuz. Peki Türkiye?
Suudi Arabistan dedin.
Evet, Suudi Arabistan'ın başbakanı ve e, cumhurbaşkanları Türkiye'den e, yakında Türkiye bütün zengin iş adamları Suudi Arabistan'a gelecek diyorlar.
Abi gelemez. Niye biliyor musun? Taçın arkası hepsinin mıhtır. Bizi mıh ilgilendirmiyor. Biz bu ortamda yokuz.
Yani e, ne olacak?
Terör beni ilgilendir de ilgilendirmez. Mıhtır. Lehim, saatçi de lehim yapıyor, televizyoncu da o da o da o da o da, terör de sarı siyah burada gümrük muhafaza da yapıyor. Git e, nal buradan al. Burada adliyenin yan tarafında var.
Yani her şey var diyorsunuz ama Türkiye ekonomisine bir türlü çözüm bulunamıyor.
Abi inanmam.
Ev fiyatları üç bin bin lira, dört
Ben sırf kimlikle ben ya hareket etmem yani.
ev fiyatları dört bin lira, dört bin beş yüz lira.
Ünvan yok abi.
Bu gariban, bu vatandaş ne olacak?
Tacın abi gariban diyorsun, ta, taçlıyı bana yutturmaya çalışıyorsun. Taçın arkası diyorum mıhlı. L Lotus geliyor.
Evet.
Ben hangi o okucu ineyim sana Lotus üreteyim? Sen bir söyle, i yetmişten bahsediyorsun bana.
Evet.
i yetmiş birden bahsediyorsun. Lamborghini mi bu ya?
Evet.
Bisiklet mi bu yedilik yani? Sen bana yedilikle git Kawasaki al, Kawasaki kullan ama adam gibi paradan bahsediyorsanız varız. Adam gibi adam öldürmekten, katletmekten neden bahsediyorsunuz siz? Arıyorsun tamam, gırgırına şamatasına Hacı Baba sizin soytarınız değil ki Charlie Chaplin'iniz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ya bu da dil, ben de dilim yani adam gibi arıyorsun ara. Kafan güzel olsa da ara. Bizimkisi de güzel.
yedi yirmi dört herkese açığız.
Ya ara arkadaşım, çapın ne çapın? Sen bize merminin çapını söyle arkasının, biz sana kim olduğunu söyleyelim. Üzüm üzüme baka baka kararır.
Evet.
Sabun fabrikası değil ki aradığın yer. Çapını söylemeden diyorsun bizde kalibre malibre. yedi altmış beş on dört mü on dört mü? Biz Demirel'in tetikçileri değiliz ki. Yapıyorsun adam gibi iş yap.
Evet hak.
Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Feyzi Bey, sizi bir tanıyalım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Feyzican. Diyar diyar gezdim. Memleket memleket gezdim. Aradım taradım.
Ben çapı dediğim merminin arkasında o yuvarlak üç yüz altmış derece döneceğim, bana çapını söyleyeceğim.
Hacı Baba Cihangir abinin çayını kahve.
Siyanür, siyanür me-, metre mezure dediğimiz terzi mezuresi var.
Mezro.
Arkasını hem mezro.
Mezro.
Onun arkasını çevirdiğin zaman çizgi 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 gider. Sen kendi çapını bana hangi çizgi olduğunu söyleyeceksin. Hangi çizgiyi de satın almak istiyorsun söyleyeceğim, bildireceğim. Biz sana ipliğine kadar yardımcı olacağız diyoruz arkadaşım. Rengine kadar, mürekkebine kadar, boya fabrikalarına kadar.
Hiç mi görmedin, duymadın? Anlamıyorsun ne işin var, doların teliyle, avronun teliyle uğraşıyorsun. Hong Kong riyaliyle uğraşıyorsun. Daha yeni tövbekar olduk. Gelmeyin üzerimize ya.
Bu işleri bırakıyoruz diyorsun.
Abi Çin'de Çin'de karate filmi mi çevireceğiz?
Bıraktık artık.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Metrajın üstüne ben mezureli şey mi çekeceğim yani? Çap söylemeden arıyorsunuz bizi. Bu tel şey, sen tel şehriyeci mi zannettin bizi?
Bilmiyorsunuz, öğrenin bunları.
Ne zannettin bu marketlerde gördün? Bırak bu işleri ya. Arıyorsun adam gibi ara arkadaşım. Burası yeminli müşavirlikli yer.
Evet Cihangir abi, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Seni ziyaretine geldik.
Ambulansların üstündeki siren tamircilerine de sevgilerimizi gönderiyoruz sanayilere.
Ee, bizi
Ee, Fevzican, e, İstanbul'dan geldiniz. Ne mesleğiniz ne?
evet.
Bir söyle, söyleyelim bir.
Ee, İstanbul'dan gelme sebebim neydi? Cihangir abiyi sosyal medya üzerinden çok takip ediyorum. Kendisini de çok seviyorum.
Akşamları da görüyoruz kendilerini masalarda, her yerde bizim gibi var, var, var her yerde var.
Evet, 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 evet. Oralara girmeyelim, oralara karıştırmayalım şu an. Bilen var, bilmeyen var, olan var, olmayan var.
Amen.
Ee, kendisine çok teşekkür ediyorum.
Sevildiğimiz kadar, sevildiğimiz kadar öyle.
Fevziciğim e, geçmiş olsun. Bu arada rahatsızlığın mı var?
Evet, evet, biraz rahatsızım.
Ne ne rahatsızlığı?
Bundan gözlerimden biraz rahatsızım. Bundan dolayı ben de e, Cihangir abimi ziyarete geldim ve başta Hacı Baba Ticaret'in sahibi Alaaddin Sarı. Aynı zamanda Türk Halk Müziği sanatçısı arkadaşlar.
Teşekkürler. Dinliyor musun beni?
Takip seni sevgiyle, aşkla, muhabbetle dinliyorum.
Sağ ol.
Canı gönülden dinliyorum seni.
Sağ ol.
Türkiye'nin bir imparatoru arkadaşlar Alaaddin Sarı.
Teşekkür ederim.
Alemde teksin, mermiler seksin.
Teşekkür ederim. Yeni klibimiz e, çekilecek.
Ya,
Uranyum civa sanayilerine de Ukrayna'ya özellikle buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Üzüntü.
Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili ne demek istiyorsunuz abi?
Ben o çok ben o konuya üzüldüm, karışmıyorum.
Komutanım el koymaya hazır.
İki tarafta bizim
Hazır
Bir an
ailemiz.
yani.
önce her an el koyabilir olaya.
Yani Ukrayna-Rusya olayına da e, giriş yapacağız artık. Bu savaşa da dur diyecek komutanımız.
Yapacağız o şu an e, farklı konu olduğu için giremiyoruz.
Vallahi mütehassıs olsak şu anda hastane yetkilisi olsak bile gidip yardımcı olamayız Rusya, Ukrayna.
Evet.
O kadar büyük namus olayı varmış aralarında. Bize karışmamak düşer. Biz de buradan sevgilerimizi, saygılarımızı göndeririz.
İnşallah en yakın zamanda bu e, savaş son bulur, barış deriz.
Öyle öyle.
Savaşa hayır, barışa evet diyoruz. Hacı Baba Ticaret'ten herkese sevgiler, saygılar.
İnşallah, inşallah. Herkese sevgiler, saygılar.
Yaşasın insanlık, yaşasın kardeşlik.
Yaşasın.
Burası Türkiye Mersin.
Evet Fevzican, sana da teşekkür ediyorum.
Burası Türkiye. Rica ederim. Çok teşekkür ettim.
Ee, geldiğin için o kadar yol teptin geldin. Buradan İstanbul'a da selamlarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Hakan'a ve Serkan'a da buradan çok teşekkür ediyorum.
Kapalı çarşıya çok çok sevgilerimizi, saygılarımızı
Hakan ve Serkan'a.
İstanbul Kapalı Çarşı.
Hakan ve Serkan'a da bir selam.
gönderdik abi.
Hakan neydi?
Herkese selam.
Hakan Subaşı, Serkan Subaşı'ya da selamlar.
Hakan Subaşı, Serkan Subaşı selamlar diyor komutanım.
Hepsine sevgiler, saygılar.
Herkese buradan Sacramento karargahından ben sekreteriniz Alaaddin Sarı.
McLaren hepsi, McLaren.
Hepinize huzurlu, mutlu, Güzel bir yarın temenni ediyorum.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Unutmayın tabi tabi.
Teşekkür ediyoruz. Yeni klibimiz yakında devreye girecek.
Buradan sevgiler saygılar. He?
Bomba gibi geliyoruz.
Yeni klibimize yine komutanım oynayacak.
Zımba gibi geliyoruz ha, zımba zımba.
bir milyon Mehmet de oynayacak komutanım, izin alabilirsek tabi.
He, inşallah inşallah tabi.
Evet, evet, evet.
Farklı kulvar olduğu için
Evet.
İnşallah.
bakalım müsaade çıkarsa oradan.
Allah'ın dediği olur öyle.
Onu da klibe davet edeceğiz.
Ya maksat milletin ekmeği yani çıksın ortaya.
Aynen, aynen. Herkese en derin sevgiler, saygılar.
Ekstra bir şeyler olsun yani. Herkes ekmeğinde.